Arkadaşlar merhaba. Optimum MH25SV freze makinesinde gün olmuyor ki sorunlarla karşılaşmayayım. Bugün Z ekseninde kumanda panelinden yukarı aşağı hareket ettirirken step motorun inanılmaz zorlandığını, adım kaçırdığını fark ettim. Bunun üzerine çevirme kolundan hareket vermeye kalktığımda resmen Z ekseni kilitlenmiş gibiydi. Acaba şuradaki kızakları kilitleyen şu vidalar sıkılı mı diye merak ettiğimde onlar da sıkılı değildi. Şu kapağı söktüm. Şurada şunu çevirdiğimiz kola 90 derecelik şu mile dişliyle hareket aktarılıyor. O dişlileri aralarına baktım. Orada da bir sorun bulamadım. Her ihtimale karşı yağladım. Sonuçta Z ekseni resmen kilitlenmişti. Gene YouTube videoların birinde bir Türk kullanıcısı Z ekseninin esnediğinden falan bahsediyordu. Ben de ana kızakların sıkılmamış olabileceğini cevap yazmıştım. Benim de başıma böyle bir sorun gelince kızakların şurada, bakın şu kızak, şöyle gösterebilir miyim? Şu ışığı da şöyle alırsak. Tarif etmeye çalışayım. Aslında görülebiliyor. Bakın şununla göstereceğim. Tam bu arada bir boşluk var. Bu boşluk şuradan da göstereyim. Şurada daha güzel görünecek. Evet. Bakın. Şurada görüyor musunuz? Şu arada bir metal var. Bu metal şuradan bağımsız. Buna bağlı değil. Buna da bağlı değil. Arada bir metal. Şu vidalarla bütün tezgahlarda böyledir bu. Kırlangıç kızaklı yataklarda şu şekilde vidalar vardır. Bu vidaları sıkmaya başladığınızda Vidaların uçları bu metalin, şu metal ne diyelim ona, sürtünme parçası, kızak boşluğunu alan parça, öyle diyelim. Kızak boşluğunu alan parça vidaların uçları dokunarak onu iter. Sıktıkça daha çok iter ve kızağı sıkıştırır. Çok fazla sıkıştırırsanız kızak kilitlenir. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane kızağı boşluğunu alma vidası var. Bunları biraz titiz çalışmayla hafif gevşetip açarak o eksenin, bağlı olduğu eksenin rahatça çalışması sağlanması lazım. Bir makinede nedense onlar kızağı kilitlemiş. Aslında bir tasarım problemi de olabilir. Normalde bu kızak boşluğunu alan parçanın sarı, yani pirinç, bronz gibi aşınabilen bir parça olması lazım. <clears throat> Bu makinede çelik kullanmış. <clears throat> Çelik kızak üzerinde çelik parça yürütmek, sürtünerek ilerletmek makine kızaklarına zarar verir. Halbuki bu aradaki boşluk kalan parçanın kendinin aşınması lazım. Onu ilk fırsatta pirinç ya da bronz bir malzemeye dönüştürmeyi düşünüyorum. Neyse, o parçayı söktüğümde çok zor söktüm. Vidaları açtığım halde. Bu da demektir ki kızağı vidalar sıkılmadığı halde bayağı şey yapıyor. Sıkıştırıyor. Onu söktüm. Onu şöyle söküyoruz. Bu vidaların hepsini açıyorsunuz. Şu kitleme vidalarını da açıyorsunuz. Şunları çıkartıyorsunuz. Ben şöyle iki tane saç parçasını şuraya koydum. Şöyle. Bunu da buraya koydum. Ondan sonra kumanda panelinden işte yavaş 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 şu ekseni indirdim. Bu ekseni inerken tabi bu parçayı şuradan çıkarttı. Bayağı bir uğraştım. Araya şöyle takozlar falan koymak zorunda kaldım. Çünkü bunların boyları yetmedi. Neyse, daha sonra o çıkarttığım parçayı taşla aldım. Tabi taş derken şunlarla değil. Şunun üzerine yatırdım. Şöyle. Titiz bir şekilde taşladım. Yani incelttim onu. Böylelikle kızağı sıkmasını, aşırı sıkmasını engelledim. Çünkü kızağı vidalarla biz sıkacağız. Vidaları sıktığımızda o dayama parçasını ileri itecek. İleri itince şu kırlangıç kızağa dayanacak, baskı yapacak ve boşluğu alacak. Dediğim gibi benim makinede o çok fazla sıkıydı. Vidaları gevşettiğim halde bile sıkı kalıyordu.
Onu taşlayınca bir miktar incelttim. Ne kadar inceltmişimdir? En fazla 0.1 milimetre falan. Gene yerine yumuşakça girmedi. Biraz kuvvet uygulamam gerekli oldu. Daha sonra şu vidaları hassas biraz uğraşla ayarlayarak birini sıkıp birini gevşeterek yatağı tatlı tatlı çalışacak hale getirdim. Daha önceleri bu problem bu kadar yoktu. Bugün resmen Z ekseni kazıkladı gibi bir şey. Yani sıkıştı gibi. Sebebini bilmiyorum. Belki şu günlerde atölye biraz fazla tozlu. Toz kaçmış olabilir diyeceğim ama küçük bir ihtimal. Ya böyle bir sıkıntı var. Anladığım kadarıyla <clears throat> bu makina biraz acemi birisi tarafından tasarlanmış gibi geliyor bana. Çünkü pek çok yerinde sıkıntılar görmeye başladım. Neyse ki bu sıkıntılar modifiyelerle halloluyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlardan birinin sıkıntısı şeydi. Tezgahta bir parça işlerken Z ekseninin hareket ettiğinden bahsetmiş. Arkadaşlar şu gövde gördüğünüz gibi son derece kalın, sağlam, dökümden bir gövde. Onun esnemesi mümkün değil. Burada şu sistemde esneyecek tek parça buradaki kızak. Zaten o kızağı söktüğüm zaman bu lambur lumbur oluyor. O kızağı itip bu vidalarını sıktığınız zaman kesinlikle o Z eksenindeki oynama olmaz. Eğer o oynama varsa işte makinenizi inceleyeceksiniz. Ama tek kaynak, sorun kaynağı bence o kızaklar. Buralarda çünkü makinenin esnemesine neden olacak herhangi bir şey yok. Son derece rigid bir makine. <clears throat> Yani her şeyi kontrol etmeniz lazım. Şu vidalardan tutun. Ne olabilir başka? Şunda boşluk olması mümkün değil. Olursa zaten darmadağın olur makine. Yani evet, benim aklıma hiçbir şey gelmiyor. Tek sorumlusu kızaklardır. Kızakların ayarının yapılması gerekiyor. Anladığım kadarıyla bu makineyi satan firmada zaten kendileri de itiraf etti. Yedek parça lazım olduğunda depodaki makinelerden söküyorlar. Müşterinin o anki sorunu gideriyorlar. Depodaki malzemeye de yurt dışından yedek parça geldiğinde monte ediyorlar. O esnada tecrübesiz, acemi bir teknisyen makinenin canını okuyabiliyordur. Dolayısıyla makineyi satın alan da sorunlu bir makine almış olacaktır. Evet arkadaşlar, ben makinemi çok seviyorum. Sorunlarına rağmen çok seviyorum. Gün geçtikçe sorunlarını Daha da azaltacağım. İdris, evet, bu makineyi yakında CNC'ye çevireceğim. Şu anda CNC'ye çevirmeme tek engel vidalar. Şu vidaları bilyalı vidalara çevirmem lazım ama şuralar çok fazla masrafım oldu. Bunun aciliyeti yok. Mevcut vidalarla CNC'ye çevrilirse pek bu tadı olmaz. Kabak tadı verir. Çünkü bu tür vidalar ve somunlar arasında bir hayli boşluk oluyor. Yani CNC şu anda doğrudan CNC olarak çevirimi mümkün değil mevcut vidalarla. O vidaların bilyalı vidalara dönüştürmesi lazım. Yatakların kırlangıç yatak olması sorun değil. Hatta daha iyi. Aşırı sürtünmeli sistemleri kontrol etmek daha kolay olur. Biraz motor torku düşer. Ama kontrolü son derece pratik olur. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.